Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerin karşısındayım. Bugün sevgili akrepler için niyet ettim ve kapattım. Bakalım akrepler için neler var? Kahve fincanınızın enerjisi neler söylüyor? Evet, ilk olarak hemen şurada elbiseli, saçları topuz bir hanımefendi görüyorum. Şimdi hanımefendi aynı bir kitapla raf dizer gibi hayatıyla alakalı bazı kararlar alma aşamasında diyebilirim. Hayatını bir düzene sokmak istiyor olarak gözüküyor ve burada baktığımda bunu da başaracağını görüyorum. Sanki yani böyle yukarıdan bir şey var, bir şey almaya çalışıyor, bu rafa uzanıyor olarak gözüküyor. Şimdi bunun da anlamı aslında şöyle bir şey demektir. Hayatıyla alakalı bazı yeni kararlar verecek ve bazı böyle kendi potansiyelini keşfetme yolunda bir yolculuğa başlayacak olarak gözüküyor. Bir potansiyel sahibi olduğunu görüyorum kendisinin. Bu potansiyeli içindeki yıldız ışığını ortaya çıkarmak isteyecek sevgili akrepler. Siz de kendinizi aşmak isteyeceksiniz. Böyle yani ben kimim? Hayatta ne yapmak istiyorum? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Der gibi soruların cevaplarını bulacak olarak gözüküyorsunuz. Şimdi şurada hemen bir saat simgesi dikkatimi çekti. Saat sanki böyle ya iki ya da işte on bir gibi. Bu tarihler arası sizin için önemli olabilir. Yani böyle saat ikide mesela önemli bir haber alabilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Yalnız burada bir kartal simgesi olduğunu görüyorum. Böyle yüksekten uçmaya hazırlanıyor olarak çıkmış. Sanki burada yeri hazır, yani uçamasa da yeri hazır olarak gözüküyor. Zaten akrep mitolojide <clears throat> böyle şey olarak temsil edilmiştir. Kartal olarak, yükseklerden uçan kartal olarak tasvir edilmiştir. Ve sizin için de güzel olacağını görüyorum her şeyin. Yani uçmaktan korkmayın diyor kahve fincanınız. Yeriniz hazır. İddialısınız gerçekten, böyle bomba gibi bir zamana gireceğinizi görüyorum ve oldukça iddialı bir zaman dilimi olacak diyebilirim sizin için. Yani kendinizi aşmak, kendinizi tanımak, potansiyelinizin farkına varmak ve bunu hayatta aktif bir şekilde kullanmak yolunda böyle güzel seyredecek olaylar var. Artık bir şeyler hani böyle aynı gitsin istemiyorsunuz ve değiştirmek istiyor olarak gözüküyorsunuz. Bu yüzden de devam edeceğinizi görüyorum. Başaracağınızı görüyorum. Hani iddianızın içi dolu olarak çıkmış. Görebildiğim kadarıyla da kendinizin farkına varıyorsunuz. Farkındalığınız artacak.
Akrep zaten içe dönük bir burçtur. Yani kendisini iyi tanıyan, böyle iyi anlamlandırabilen bir burçtur. Bir de şurada kapalı bir yerde kalmış bir kısmetiniz olduğunu görüyorum. Sanki bir yüzükle çevrelenmiş olarak gözüküyor. Böyle bir sürpriz de olabilir sizler için. Aşk hayatınızla alakalı da gelişmeler olabilir sevgili akrepler diyerek hemen tabağa geçelim bakalım. Evet, şurada zaten şu kısım bir akrep kıskacına benzemiyor mu ya gerçekten? Şimdi burada görebildiğim kadarıyla parıltınız var, ışığınız var. Işığınız da her daim olsun derim. Devam ediyorsunuz yola. Hayatınızla alakalı yeni radikal kararlara ve tam da sizin istediğiniz gibi oluyor, oluyor olaylar ya falan diye böyle falım sakız gibi <clears throat> size bir bakım yapmış olayım. Yani ben güzel görüyorum gelişmeler, böyle ilerleyecek durumlar. Siz su grubu elementisiniz. Tabağınızda da yol alacağınız gözüküyor. Mutlu olacaksınız, mutluluğu kovalayacaksınız ve kovalayan zaten mutluluğa ulaşır olarak gözüküyor. Ve sizin için de böyle güzel bir zaman dilimi olacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Beğenirseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.